Le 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 le. Tek yoldaşım A T M. Çektim dağıttım aileme. Şükür ki aklım yerinde. Le le.
Maske.
Işık tutmayın boşuna yeter.
Vent'te adam var. Vent'te adam var. Vent'te adam var. Elinde kek tutuyor. Vent'te adam var.
Tamam.
Bir yer.
Aa! Ya tam şeyi takıyordum maskeyi. Anneni sikeyim ya.
Aa! Nereye gittin lan? Ha artık burayı kontrol edeceğiz. Ananı s-
Ya ananı sikeyim.
Aa, yatakta biri var. Yatakta biri var.
Ah! Sakın ortanca şeye bakmayın. Ah!